Mutfak Sevgisi kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle çok güzel pastane poğaçası yapacağız. Pastanede kullanılan alba yağlarıyla değil, hakiki tereyağıyla yapacağız. Tadı, görüntüsü birebir aynıdır efendim. Mutlaka yapın, deneyin. Burada öncelikle 4,5 su bardağı unum var. Onu böyle soframın üstüne aldım. Ortasını açtım. Şimdi hemen yapılışına geçiyorum. Şöyle 2 adet yumurta, bir tanesinin sarısını üzeri için ayırdım. Şurada da böyle 30 gram yaş mayam var. Şimdi bu aşamada yaş mayanızı yarım su bardağı soğuk su. Burada suyunuzun soğuk olması çok önemli bir detaydır. Lütfen suyunuzu soğuk kullanın. Soğuk suyun içinde mayamızı güzel bir şekilde eritiyoruz. Şimdi mayamı soğuk suda güzel bir şekilde erittim. Hemen böyle 2 yemek kaşığı toz şekerim var. Onu da ilave ediyorum. Birebir pastane poğaçası aynı tadıyla, görüntüsüyle. Bir de bu tarifin en sevdiğim yanı böyle yoğurup mayalandırma kısmı yok. Sadece yapıp şekillendirdikten sonra fırında yarım saat kadar mayalandıracağız. Hemen yarım su bardağı suyumu da ekliyorum. Mayayı erittiğim suyu. Şurada da bir tatlı kaşığı tuzum var. Onu böyle unumuzun kenarlarına serpiştiriyorum. Şurada da 250 gram oda ısısında yumuşamış tereyağım var. Hemen onu da ekliyorum. Şimdi bunu güzel bir şekilde yoğurmaya başlıyoruz. Yaklaşık 10 dakika boyunca hamurumu çok iyi bir şekilde yoğurdum soframın üstünde. Şimdi hemen bezeleri ayırıyoruz. Bu tariften 12 adet poğaça çıkacak. Şöyle. Hemen bunları güzel bir şekilde bezeliyoruz. Bezelerimizi böyle mandalina büyüklüğünde eşit 12 bezeye ayırdık. Şimdi artık hiç mayalandırma, hiçbir şey beklemeden hemen şekillerini vermeye geçiyoruz. Şöyle şu elimizin orta kısmıyla şöyle bastırıyoruz.
Arasına da peynirimizi koyuyoruz. Dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Fakat iç harcını çok koymayın. Çok koymayın ki pişerken böyle akmasın poğaçanızın dışına. Şöyle elinizle biraz bastırın koyduğunuz iç harcını. Hepsine aynı işlemi uyguluyoruz. İç harcını koyuyoruz. Şimdi poğaçalarımızın orta kısmına peynirimizi güzel bir şekilde koyduk. Şöyle şunu şöyle kapatıyoruz. Kesinlikle dudak kısmını açmıyoruz. Orta kısmından şöyle elimizin şu alya diyorlar herhalde. Elimizin alya kısmından şöyle poğaçalarımızı şekillendiriyoruz. Bir kez daha göstermek istiyorum. Şöyle kapatıyoruz. Böyle şekil veriyoruz. Tıpkı pastanelerde satılan poğaçalar gibi tadı, görüntüsü birebir aynıdır. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Pastanelerde yapılan poğaçalar alba yağları ile yapılıyor. Bizler evde tereyağıyla yaptık. Bu arada tereyağlarının fiyatları da gerçekten kalbimi acıtıyor ama artık çocuklar için böyle beslenmelere falan güzel oluyor. Şöyle bu şekilde elimizin bu kısmıyla böyle bastırıyoruz. Poğaçalarımızı güzel şekillendirip fırın tepsimize aldık. Şimdi hemen bekletmeden şöyle bir adet yumurta sarım var. Akını içinde kullanmıştık. Şöyle bakın, çok az pekmez koydum yumurta sarıma. Güzel bir şekilde karıştırıyorum. Bunu da hemen poğaçalarımızın üstüne süreceğim. Fırınınızı 50 dereceye ayarlayın. Poğaçalarımızı yaklaşık yarım saat 50 derecede, fırınınız 50 derecede açık olacak. Yani bu kısma dikkat edin. Yani 50 derecede ısıtıp fırınınızı kapatmayın. Fırınınızı 50 dereceye ayarlayın. Yarım saat boyunca fırınınız 50 derecede açık olacak. Poğaçalarımız o şekilde mayalanacak. Yarım saatin sonunda poğaçalarımızı 180 dereceye fırınımızı ayarlayıp pişmeye göndereceğiz. Hemen sürmeye başlayalım. Yumurta sarımızı güzel bir şekilde poğaçalarımıza sürdük. Şöyle bir çatal aldım. Üzerlerine çizikler yapıyorum. Fırınımı da 50 dereceye açtım. Poğaçalarımı hemen yarım saat mayalanması için Fırınıma koyacağım. Mayalanmış şeklini de göstereceğim sizlere. Şöyle gelişi güzel çizikler. Şimdi hemen poğaçalarımızı 50 derecelik ısınmış fırına yolluyoruz. Dediğim gibi fırınınızı kapatmayın. Yarım saat boyunca 50 derecede açık bir şekilde mayalanacak poğaçalarımız. Poğaçalarımız yarım saat boyunca 50 derecelik fırında çok güzel bir şekilde kabardılar. Şimdi fırınımızın derecesini 180 derece alt üst ayara alıyoruz ve artık poğaçalarımızı 180 dereceye pişmeye gönderiyoruz. Poğaçalarımız fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok çok güzel oldular. Aynı pastanede aldığımız poğaçalar gibi altı üstü çok güzel bir şekilde kızarmış. Lezzeti de çok güzel. Çok güzel bir tarif. Mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle hemen bir tanesini, hem yumuşak, çok güzel, elim yanıyor. Çok fırından yeni aldım çünkü. Mutlaka yapıp deneyin efendim. Pişman olmazsınız. Garanti bir tariftir. Bugünlük de tarifimin sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınız, beğenileriniz benim için çok çok değerli. Bir sonraki tarifte görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın.